Buraya git, Ferhat buraya git. Gel. Manisa Alaşehir'e aldığımız bir doğmuş inekler ve düveler Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Önde bırakma abi, önde bırakma, önde bırakma, önde bırakma. Allah hayırlı etsin inşallah. Hey maşallah. Bayram abimize aldığımız düveler ve bir doğmuş inekler Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Baba bırakma. Çıkar, çıkar, çıkar. Çıkar, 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 çıkar. Tamam, tamam. Murat abi, sabah bir tanesi kaç lira Murat abi? Allah hayırlı etsin inşallah. Manisa Alaşehir'e hayırlı uğurlu olsun. Bayram abi hayırlı olsun baba. Al sen orada bırakma abi, sen orada bırakma abi, sana zahmet abi. Murat abi, Murat abi, oraya git Murat abi. Baba bir tane oraya git, bir tane oraya sal, sal, sal. Orada git sal. Nana bine, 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 bine. Al sal ya sen bu tarafa gel, sal, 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 sal. Hacı abi, Hacı abi, tu burada, Hacı abi, Hacı abi. Hay maşallah. Manisa Alaşehir'e hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ha, Hacı baba, ha, babanıza rahmet. Geç, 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 geç. İki tür düve, bir doğmuş inek aldık, Allah hayırlı etsin. Baba gelsin, burada gelsin, burada gelsin, burada gelsin. Tamam baba. Sür, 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 baba sür. Orada gelsin abi, oradan gelsin, orada gelsin, orada gelsin. Burada. Ha. Hay maşallah. Baba sür gelsin. Manisa Alaşehir'e hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ohohoho. Hadi şu, şu, şu abi, şu, şu abi, şu abi. Ahmet şu, şu, şu. Nereye?
Öne gel, öne gel, öne gel.
Öne gel.
Abi, avali, ravar, avali bak.
Bayram abi sen bu tarafa geç sana zahmet. Bayram abi. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun.
Allah, amin. Allah razı olsun. Umarım memnunsunuz değil mi abi? Memnunsunuz inşallah.
Çok memnunum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun. Amin amin cümlemizin abi. Allah razı olsun. Amin. Rabbim utandırmasın. Sen orada Manisa abi. Oo.
Abi ya kahara kodun abi abi.
Fırat abi, Fırat abi orada bırakma Fırat abi sana zahmet.
Sale bırakma. Sale bırakma sale. Baba bırakma baba bırakma.
Ha oradan bırakma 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 bırakma. Oo, çık.
Ha orada say, orada say abi sen orada say. Şoför abi sen orada say. Say abi say, bana teslim alsın. Oo. Oo. Abi sür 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 sür. Abi sıkıştır, abi sıkıştır, abi sıkıştır. Abi sıkıştır, abi sıkıştır. Seni, seni. Oo. Orada say abi sen orada say, orada say, orada say. Murat, Bayram abi gel, Bayram abi gel, Bayram abi gel, burada bırakma. Ha, gel burada sıkıştır. Oo. Oo. Oo.
Haydi.
Dönmesin, dönmesin, dönmesin.
Dön hemen git.
Dönse gitmez, dönse gitmez.